Sorumuz direkt kural tekrarı bir soru aslında. Sin 5, cos 25, sin 25, cos 5. Direkt nedir? Sinüs toplam formülü değil mi? Sin A cos B çarpı sin B cos A. O zaman bu formülümüz neydi? Sin A artı B'ydi. Dolayısıyla buradan doğru cevabımız sin 30 olacak. Sin 30'da 1 bölü 2 olduğu için evet birincisi doğru. Gelelim ikinciye. Sin cos sin cos. Evet burada da durum ne? Sin A eksi B dolayısıyla sin 45 eksi x olacak ama bu sin x eksi 45 demiş. Hayır, eşit değil. Bakın farklı geldi. Üçüncüye bakalım. Cos 40 cos 10 sin 40 sin 10. Cos cos sin sin neydi? Arada eksi olunca cos A artı B yani cos 40 artı 10. Buradan da cos 50 olmalı. Yanlış oldu. Bu cos 30 yapmış. Arada eksi ise kosinüste ters düşünüyorduk. Şimdi buna dikkat ettik. Sonuncuda da cos cos burada farklı. Cos 60 cos 15 cos 30 sin 15 hiçbir şeye benzemiyor gibi görünüyor. Bir bakalım o zaman ne söyleyebiliriz diye. Şimdi cos 30 yerine sin 60 yazsam olur mu? Evet bak şimdi formüle uygun oldu. Cos cos sin sin. Yani bu da nedir? Cos arada artı olduğu için ters düşünüyorum. Eksi olacak. Cos 60 eksi 15'ten cos 45 geldi. Cos 45 de evet kök 2 bölü 2'dir. 1 ve 4 doğru geldi D şıkkı. Gelelim ikinci sorumuza. O merkezli birim çemberde olduğuna göre BC kaç birim olabilir? Şimdi tan x artı tan y var. Orada da sekant x çarpı sekant y var. Tanjant x artı tanjant y. Burada tanjant x artı tanjant y ne nasıl düşüneceğim? Bir önce bir şey düşünemeyeceğim deyip hemen ne yaparım? Sin x cos x. Buraya da işte sin y cos y bir yazarım. Sonra bakın arkadaşlar. Payda eşitleyince 9 sin x çarpı cos y artı cos x çarpı sin y oldu, güzel. Paydada da cos x çarpı cos y var. Zaten beni payda eşitlemeye iten de aslında şurası oldu. Bakın 4 kök 2 bölü sin x çarpı cos y orası aslında değil mi? Pardon, cos x çarpı cos y aslında orası. Cos x çarpı cos y 0 olmadığına göre birbirini götürdü, sadeleşti. Sin x cos y, cos x sin y neydi arkadaşlar? Sin x artı y'nin formülünü sormuşum. At sağ tarafa böl 9'a her iki tarafı. 4 kök 2 bölü 9 geldi. Sin x artı y 4 kök 2 bölü 9 sa birim çember olduğuna göre hemen cos x artı y'yi bulalım. Bakın şimdi.
Buraya bilmiyoruz, hani önemli değil, geniş dar değerini bulmak yeterli. X artı y. Buraya 4 kök 2 yazdım. Buraya 9 yazdım. Şuraya 81'den 32 çıktı, 49. Gördüğünüz gibi diğer dik kenar 7 oldu. Kosinüs x artı y de arkadaşlar buradan 7 bölü 9 veya eksi 7 bölü 9. Şimdi sinüsün toplamını bilmiyorum ya, bu geniş açı olduğunda da pozitif oluyor. Dar açı olduğunda da pozitif oluyor. O zaman biz önce pozitifmiş gibi düşünelim. Olmazsa negatifini de düşünürüz. Şimdi burası 180 derece olduğu zaman bana ne lazım? Cos x artı y. O zaman x artı y. O zaman burası ne oluyor? 180 eksi x artı y. Yani burada kosinüs 180 eksi x artı y ne gelir? Eksi 7 bölü 9 gelir. Dediğim gibi olabilir, olmaya da bilir. En azından şimdilik kosinüs dar açıysa 180'i tamamlayanına eksi dedim. Olmazsa zaten şıklarda olmayacak bulduğumuz cevap. 1, 1. Hemen yapıyoruz. Formül neydi kos teoremi? 1 artı 1. Eksi 2 çarpı 1 çarpı 1 çarpı kosinüs ne dedik? Eksi eksiden artı 7 bölü 9. Sonra buradan 2 kere 7 16, 2 kere 7 14, 18, 14, 18, 14 daha ne yapıyor? 32 bölü 9. Böylece arkadaşlar ne oldu? 2 kök 4 kök 2 bölü 3 oldu. Var mı şıklarda? Yok. O zaman ne diyeceğiz? Burada işareti değiştir. Burayı eksi yap. Sonuçta olabilir diyor ya. Eksi 7 bölü 9 da olabilir de 7 bölü 9'da. Buradan o zaman 2 eksi 14 bölü 9. 2 kere 9 18. 4 bölü 9 geldi. BC'nin karesi. Buradan da arkadaşlar 2 bölü 3 oldu. Hemen yıldızı. Arc cos eksi 1 bölü 2 hatırlayalım kaçtır? 120 derece. Arc sin kök 2 bölü 2 nedir? Yine 45 derece. O zaman 120 eksi 45 normalde tabii ki 75 yapıyor ama biz ne yapacağız? Formülü uygulayabilirsin. Sin 120 eksi 45 ya. Direkt ne yaparsın? Sin 120 çarpı cos 45 eksi dersin. Sin 45 çarpı cos 120. Böylece formülü uyguladık. Sin 120 ne yapar? Kök 3 bölü 2. Cos 45 ne yapar? Kök 2 bölü 2. Sin 45 kök 2 bölü 2. Cos 120 eksi 1 bölü 2. Buradan da kök 6 artı kök 2 bölü 4 oldu. Cevabımız A şıkkı. Bakalım dördüncü sorumuza. İfadesinin değeri kaçtır? Cos 84, cos 36, cos 54, cos 6. Formüle uymuyor ama bu. Normalde cos cos sin sin yapmak isterdik. Evet, aslında uydurabiliriz. Bazen böyle soruyor ÖSYM, dikkat et. Hemen buraya sin 36 yaz. Buraya da sin 6 yaz. Sin 84 yaz. Bakın hakikaten şu an bu oldu. Cos 36 çarpı cos 84 eksi sin 36 çarpı sin 84. Kosinüs alfa artı beta'nın formülü yani 36 artı 84. Bu da ne yapar? Cos 120 yapar. Cos 120 de nedir? Eksi 1 bölü 2. Doğru cevabımız B şıkkı geldi.
Sin 25, cos 35, sin 35, cos 25. Bu direkt arkadaşlar sinüs A artı B'nin formülü, yani sinüs 60. Sonra bakalım diğerine. Sin 10 sin 40, cos 10 cos 40. Burada durumumuz ne? Evet, bu da cos A cos B artı cos sin A sin B neydi? Cos A eksi B, yani kosinüs 40 eksi 30'dan bakın cos 30 oldu, gördünüz mü? O zaman bu kök 3 bölü 2, pardon şu 1 bölü, bu kök 3 bölü 2, bu da zaten yine kök 3 bölü 2. Birbirlerini 90'a tamamladıkları için doğru cevabımız bakın 1 gelmiş oldu. Yazmaya bile gerek yok. Sin 60 cos 30'a eşittir. ABC bir dik üçgen olmak üzere sin A cos B, sin B cos A, sin C. Şimdi bakalım. Bir kere şuraya dikkat et. Toplam formülü sin A artı B'nin formülü bu. Sin A artı B sin C eşit verilmiş 6 bölü 5'e. Buradan da sin A artı B'nin neye eşit olduğunu biliyorum ben. Üçgenin iç açılar toplamı A artı B artı C 180 olduğu için buradan da sin A artı B toplamları 180, bak A artı B 180 eksi C'ye eşit. O zaman sin A artı B nedir? Sin C'dir. İki tane sin C eşit oldu 6 bölü 5'e. Buradan da sin C ne oldu? 3 bölü 5. Yani şöyle bir dik üçgen, C açısı, sonra burası 3, burası 5, burası da 4. Doğal olarak burada cos A eksi B. Bir tanesi 90, bir tanesi B açısı ya da A açısı. Hangisi 90'ın olduğu önemli değil. Neden? A 90 olsa 90 eksi B, B 90 olsa A eksi 90. Ama her türlü kosinüs eksi alfa cos alfaya eşitti, onu hatırla. O yüzden hocam hangisinin dik olduğunu bilmiyoruz. Sorun mu? Değil. Cos eksi alfa cos alfadır. Dolayısıyla atıyorum sen A'ya mı 90 dedin? O zaman cos 90 eksi B olur. Buradan da sin B'yi istiyor olurum. Sin B'de baktığın zaman neye eşit geliyor? 4 bölü 5'e. Yok sen tam tersi dedin. B 90 olsun A. Tamam, o zaman buraya B yazarsın. Buraya A. Doğal olarak A, cos A eksi 90 nedir? Cos 90 eksi A. Cos 90 eksi A nedir? Sin A. Sin A ne? Yine her türlü 4 bölü 5. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Şimdi arkadaşlar burada sinüs x, sinüs y direkt formülü uygulayabiliriz değil mi? Özel bir şey var mı bir bakalım. Maalesef yok. O zaman sinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs y çarpı kosinüs x bölü sinüs x çarpı kosinüs y artı sin y çarpı cos x eşittir 2 bölü 3. Şimdi uzunca yazmamak için bunlara müsaadenizle a ve b diyeyim. Buraya bak yine a diyeyim, buraya b diyeyim. A eksi b bölü a artı b 2 bölü 3. Hem hızlanalım burada.
2a artı 2b, 3a eksi 3b. Buradan da 5b eşittir a olduğuna göre hemen yerine geri yazıyorum. 5 sin y çarpı cos x eşittir sin x çarpı cos y oldu arkadaşlar. Buradan da benden tanjant x bölü tanjant y'yi istiyordu. Bir bakalım tanjant x. Her iki tarafı bir cos x'e böleyim bakayım ne oluyor. Cos x, cos x. He, burası gitti. Ne oldu sağ taraf? Tanjant x oldu. Güzel. Her iki tarafı cos y'ye böleyim şimdi. Cos y gitti sol tarafta. Bu da ne oldu? 5 tanjant y oldu. Demek ki arkadaşlar tanjant x bölü tanjant y oranı 5'miş. D şıkkı geldi. 7. sorunun cevabı. Alanları oranı 2 olan karelerin birer köşeleri ortaktır. Küçük kare bir köşesi etrafında döndürüldüğünde bir kenarı büyük karenin bir köşesi ile doğrusal olmaktadır. Buna göre kos alfa kaçtır? Evet, şimdi bakalım alanları oranı 2 ise kenarları oranı bunların benzerlik oranı arkadaşlar neydi? Alan oranı neydi? Benzerlik oranının karesiydi. Gerçekten de şöyle düşünün. Bir karenin bir kenarı kök 2 olursa, bir karenin bir kenarı 1 olursa karesini al 2, karesini al 1. Hakikaten bütün kareler benzerdir. Bu yüzden de kenarlar oranı kök 2 olacak. Şimdi bunu nasıl kullanabiliriz o zaman bir bakalım. Karede köşegen çok önemli bir faktör arkadaşlar. Bakın şöyle yaparsak önemli durum şudur. Kenarın kök 2 katıdır. Biz şimdi bu kenara 2 diyelim. Mesela bak burası 2 kök 2 olsun. Sonra yine öbür karede de dikkat et. Burası da 45 derece değil mi? O zaman ne oluyor? Burası 1, burası o zaman ne diyeceğiz? Kök 2 diyeceğiz. Çünkü kenarlar oranı neydi? Kök 2 idi. Buna o zaman 2 dediysem diğerine kök 2 diyeceğim. Bunun köşegeni de 2 oldu. Şimdi kosinüs alfa lazım bana. Buradan bir bakalım o zaman. Şimdi 2, şurası hakikaten kök 2. Güzel. Bakın arkadaşlar, bu böyle doğrusal devam edince aslında şöyle güzel bir nokta yakaladık. Dikkat edin. Burası kök 2 birim. Burası 2 kök 2, 2 kök 2 birim. Hipotenüsün, burası 90 derece değil mi? Doğrusal boşuna demedim işte o 90'ı görün diye. Hipotenüsün bir dik kenarın ilk katı olduğu tek üçgenimiz 30-60-90 üçgeni. O zaman arkadaşlar alfa neymiş? 15 dereceymiş. Şimdi ben sizden kos alfayı istiyorum. Kosinüs 15. Buradan da kos 60 eksi 45 yapabiliriz mesela bildiğimiz iki açı. Kos 60 çarpı kosinüs 45 artı sin 60 çarpı sinüs 45. Kos 60 1 bölü 2. Kos 45 kök 2 bölü 2.
Sin 60 kök 3 bölü 2. Sinüs 45 kök 2 bölü 2. Buradan da kök 6 artı kök 2 bölü 4 oldu. Doğru cevabımız C şıkkı geldi bu soruda. Birazcık bak geometriyi de görmek lazım. ÖSYM olur olmadık yere 30 60 90'ı o kadar sıkıştırıyor ki. Ben de geometri, matematik hani öyle yerlere sıkıştırdı gördünüz zaten eğer çıkmış sorulara baktıysanız. O yüzden ben de bunlara denk geldiğince koyuyorum arkadaşlar. 9. soruya geldik. Sin x artı cos x, sin y artı cos y, 2 sin x artı y olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada sin x artı cos x, sin y artı cos y, sağ tarafta biraz sin x artı y'nin varlığıyla arkadaşlar ne yapacağım? Dağıtacağım. Sin x çarpı sin y artı sin x çarpı cos y artı cos x çarpı sin y artı cos x çarpı cos y eşittir 2 sin x çarpı cos y artı sin y çarpı cos x. O zaman 2'yi dağıtayım, 2 diyeyim. Buraya da böyle 2 diyeyim. Şimdi sin x sin y bakıyorum. Sin x çarpı cos y var. Burada da başka cos x çarpı sin y var. Güzel. O zaman arkadaşlar bu zaten sin x artı y değil mi? Aslında bunu hani bir nevi boşa açmış gibi olduk. Geri şöyle bir hem onu yazayım hem onu yazayım. İkisini de görün gerçi. Aynı zamanda bu zaten 2 sin x artı y. Şimdi hemen bunu sağ tarafa atayım. Bakın şu ve şu fark ettiniz mi? O da kosinüs x eksi y'ye eşit arkadaşlar. Ve öbür tarafa atarsam 2 sin x artı y'den sin x artı y çıkarsa sin x artı y olacak. Şimdi mevzumuza gelelim. İki tane bakın kosinüs ve sinüs birbirine eşitse toplamları 90 derece olacak. Çünkü x artı y 90'dan küçük. O zaman arkadaşlar x artı y ve x eksi y'nin toplamı ne geldi? 90 derece. Buradan da artık y'ler gitti. 2x eşittir 90'dan x 45 derece yani pi bölü 4.
Sorunun sonunda arkadaşlar bazı öğrencilerimiz x'i pi bölü 4 bulmuş ya da y'yi pi bölü 4 bulmuş. Cevap bu sağlanmıyor mu hocam? Bir tane daha kök geldi. Arkadaşlar bunların ikisinin toplamı ne yapıyor? X artı y pi bölü 2. Ben sana ne demişim soruda? Pi bölü 2'den küçük olacak bunların toplamı. O yüzden evet kök geliyor ama gelen kök verilen ilk bilgiye uymadığı için pi bölü 4'ü alamazsın. Anlaştık mı? Bunu da cevaplamış olayım.
Olmuş oldu D şıkkı. Evet, böyle bir bilgi var. Sin x artı y aşağıdakilerden hangisidir? Sin x, cos y, sin y, cos x. Evet, burada arkadaşlar sin y ve cos sin x artı y'yi elde etmek için ne yapmam lazım? Benim sin x çarpı cos y çarpanı elde etmem lazım. Ya da cos y çarpı sin x elde etmem lazım. Bunu nasıl yapabilirim acaba? Bir bakalım.
Kare alarak. Bakın arkadaşlar, karesini alırsam sin kare x artı cos kare y artı 2 sin x çarpı cos y oluyor. Sin x artı y formülüne ulaşacağım bir denklem oldu. M kare. Altın da karesini alayım her iki tarafın. Sin kare y artı cos kare x artı 2 sin y çarpı cos x eşittir n kare. Taraf tarafa toplarsan cos kare y sin kare y 1. Sin kare x cos kare x 1. O zaman ne oldu? Toplamları 2. Bunun ve bunun toplamı 2 geldi. 2 parantezinde sin x artı y oldu bakın. Şu ve şunun toplamı nedir? Sin x cos y cos y sin x. Tabii ki. O zaman buradan da m kare artı n kare. Öbür tarafa attım. M kare artı n kare eksi 2. Her iki tarafı 2'ye böldüm. M kare artı n kare eksi 2'nin yarısı oldu. Sin x artı y C şıkkı geldi. 11. sorumuza bakalım. Tabii arka öğrendikten sonra burada da yerine yazmak, kullanmak mantıklı. Şimdi hemen kontrol edelim. Arc sin 5 bölü 13, arc cos 5 bölü 3. Buraya hemen alfa de, buraya beta de. Ne diyorduk? Çünkü böyle yapınca güzel geliyor cevap. Şimdi buradan da sinüs, sinüs alfa 5 bölü 13. Kosinüs beta 3 bölü 5. Şimdi çizdik üçgeni. Alfa 5, 13, 12. Sonra çizdik üçgeni. Beta 3, 5, 4. Yapalım. Kosinüs alfa artı beta çıktı, fark ettiniz mi? Toplam formülü. O zaman kosinüs alfa çarpı kosinüs beta eksi sinüs alfa sinüs beta. Geliyorum şimdi kos alfaya. Ne oldu? 12 bölü 13. Kos beta ne oldu? 3 bölü 5. Sinüs alfa 5 bölü 13. Sinüs beta 4 bölü 5. Buradan da 36 eksi 20 16 bölü 65 oldu. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı geldi arkadaşlar. Vay be, bitti mi? 11. soru, evet. Böylece arkadaşlar 13. testimizin de sonuna geldik. Yani aslında toplam farkında ilk testi. Toplam fark yarım açı şeklinde gideceğiz. Bundan sonra sırayla diğer 14. testimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.